Aşağıda hazırlanıyorlar Rutkay Bey. Bitirmişlerdir sanırım.
Zehracığım nereden çıktı bu beyefendiler?
E, kuaför makyör.
Nereden çıktı diyorum. Kadın kuaför gelmeyecek miydi?
E, şey hastalanmış beyefendi. O yüzden Murat Bey geldi.
Murat Bey, bırakır mısınız lütfen? Karımın saçlarını bırakır mısınız diyorum.
Bilmeden bir şey mi yaptık?
Zehra, yolcu et beyefendileri hadi.
Tamam. Lütfen siz e, böyle buyurun. Ben arkadan eşyalarınızı yollatırım.
Git saçlarını yıka çabuk hadi. Yüzünü de yıka. Hadi. Bir daha sana benden başkasının dokunmasına izin vermeyeceksin. Duydun mu?
Ne oluyor be?
Anne.
Dur, dur bir tane.
Hanımefendi! İçeride olduğunuzu biliyoruz. Aç kapıyı.
Ne oluyor ya? Ne yapıyorsunuz?
Ne, ne yapıyorsunuz lan?
Rengin dedenin yanına çabuk. Ne yapıyorsunuz ya?
Al bunu.
Ne? Ne yapıyorsunuz?
Yasemin Hanım, taammüden cinayet işlemekten tutuklusun.
Hayır. Hayır ben yapmadım. Hayır ben yapmadım. Hayır. Rengin. Neredeler?
Kim? Kim nerede? Rüya gördün, rüya.
Rengin nerede?
İçeridedir.
Kızım. Bu ne hal?
Ee, hiç.
Sen büyüdün de benim kıyafetlerime, makyaj malzemelerime mi dadanmaya başladın? Geldi mi o günler ya?
Yasemincilik oynuyorum.
Ya ben seni yerim. Ay makyajını bozmayalım. Oy, ay. Ama ayakkabılar sanki biraz büyük mü olmuş?
Daha iyi. Benim ayakkabılarım hem küçük hem de beni sıkıyor biraz.
Nasıl yani? Gel bakayım. Gel kızım. Bak.
Ay yara olmuş. Rengin niye söylemedin bana? Dur bakayım öbürüne de. Getir. Of nasıl vurmuş ya. Acıyor mu?
Biraz.
Bir tanem benim. O benim bücürümün ayakları mı acıyormuş?
Anne üzülme, yeni ayakkabı alırız.
Alırız tabii bücürüm. Hı? Oh, bakayım. Hı. Bak, gel biraz masaj yapayım ben o ayacıklara. Ay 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 ay.
Hayatım, şahane görünüyorsun.
E hadi artık gidin, geç kalacaksınız.
Çıkacağız anneciğim. Ama önce benim sizden bir ricam olacak.
Neymiş o?
Yüzüklerimizi siz takar mısınız?
Aa, ne bu şimdi kaç sene sonra yeni mi farkına vardınız?
Bazı şeylerin kıymetini yeni anlıyorum diyelim. O da benim ayıbım olsun.
E oğlum ellerim ya, ojeli yapamam ya.
Anneciğim lütfen rica ediyorum. Çok yakıştı.
Evet, bakalım Allah tamamına erdirecek mi?
İyi akşamlar.
Hı, iyi eğlenceler.
Son gülen iyi güler. <laughs> Zehra, e, dikkatimi çekti de bizim bahçe pek bakımsız.
Efendim Neriman Hanım.
Hasan'ın pek vakti olmuyor galiba.
Ben de tam size bunu söyleyecektim.
Hmm.
Her şey aldı başını gidiyor. Acaba Mehmet Efendi'yi mi çağırsam?
Hı hı. Ay yok, Mehmet Efendi olmaz, e, o çok yaşlandı. Bizim bahçeyle başa çıkamaz. Onun e, bu işlerden anlayan bir oğlu yok muydu? Genç. Neydi adı?
Mustafa mı?
Aa, Mustafa. Tamam. Sen onu bir ara. Gelsin benimle bir konuşsun. Bu bahçeyi bir toparlasın bakalım.
Hedef odaklı çalışabilen, en az lise mezunu, otuz yaşını aşmamış, esnek çalışma saatlerine uyumlu. otuz yaşını aşmamış. Aşmadım. Göstermiyorum da. <clears throat> Merhaba, iyi günler. Ben e, iş ilanı için aramıştım internetteki. Müsaitim, yarın müsaitim. Tamam, teşekkürler. İyi günler, kolay gelsin. Rengincim hadi yemek hazır. Makarna yaptım, yer misin?
Yok kızım istemem. İçim dışım makarna oldu.
Ha tüh! Keşke dolaptaki pirzolayı yapsaydım. Rengin! Ben çok meraklıyım her gün makarna yapmaya çünkü. Rengin hadi kızım. Allah Allah. Rengin. Kızım niye yatıyorsun sen? Ha?
Anne üşüyorum.
Tamam, tamam bir tanem gel. Gel.
Üşüyorum anne.
Tamam, biliyorum bir tanem. Gel bakalım. Hadi anneciğim.
İstemiyorum anne.
Tamam biliyorum, biliyorum. Gel.
Üşüyorum.
Rengin, gel bir duşa girelim. Hadi bir tanem.
Üşüyorum.
Gel, gel bir tanem. Gel, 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 gel anneciğim. Tamam yok bir şey.
Anne üşüyorum.
Şş, tamam, tamam bir tanem, tamam. Gel, gel. Tamam, tamam bir tanem, tamam.
Üşüyorum.
Bitti.
Üşüyorum.
Tamam biliyorum anneciğim, biliyorum. Biliyorum.
Hey! Neredesiniz be? Ne oluyor?
Tamam. Tamam bebeğim gel gel gel. Tamam. Tamam güzelim tamam tamam bitti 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 az kaldı çok az kaldı. Tamam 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 güzelim tamam. Ben buradayım bak ben de ıslanıyorum yok bir şey.
Yasemin! Ne oldu? Niye ağlıyor kız?
Gel bir tane.
Lan cevap versene!
Hadi. Aferin güzelim sarıl bana. Sarıl bana anneciğim. Gel. Gel bebeğim gel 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 gel. Gel bebeğim geçti. Geçti. Geçti bir tanem tamam. Yat bakalım yat. Yat yat yat. Tamam. Tamam.
Ne oldunuz? Rengin!
Tamam geçti.
Yasemin!
Geçti bebeğim. Geçti. Gel bebeğim gel.
Yasemin! Ne oldu?
Rengin. Rengin ben hemen geliyorum tamam mı anneciğim? Hemen.
Hattınız borcundan dolayı kapanmış.
Ah! Baba Sinan abi ara çabuk.
Ne, ne, ne oldu?
Rengin hastane. Tamam kızım tamam. Tamam. Tamam.
İlk tur hayatım. Bu gece geride kalan hayatımızın ilk gecesi. Bu gece her şey yeniden başlıyoruz.
Aa, Rutkay Bey'in yanındaki kim? Aa ne kadar güzelmiş.
Hep annesiyle giderdi böyle yerlere. Sevgilisi olabilir mi? Çok da genç. İlk defa yanında birini gördüm.
Rutkaycığım nasılsın? Yüzünü gören cennetlik dostum.
Rutkay Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Neriman Hanım yok mu?
Ee, yok, bu gece eşimle beraberim.
Üstadım, nasıl yani? Evlendin mi sen?
Evet. Tanıştırayım, eşim Fidan.
Nasıl yani? Hiç haberimiz olmadı.
Gerçekten insan söylemez mi ama? Çok tebrik ederim.
Teşekkürler. Hayat böyle güzelliği karşıma birden çıkarınca ben de bu fırsatı kaçırmak istemedim.
Aa, çok iyi yapmışsın Rutkay. Hanımefendi güzelliğiyle aklımızı aldı bu akşam. Mutluluklar dilerim.
Çok şanslıyım biliyorum.
Vallahi size de bravo. Yılların müzmin bekarını dize getirmek büyük iş.
Bu gece buradaki bütün erkekler benim yerimde. Bütün kadınlar da senin yerinde olmak istiyor hayatım.
Kardeş arabayı çizmeyelim lütfen. Radyonun da kanalını değiştirmeyelim, sonra bulamıyorum. İyi akşamlar arkadaşlar, kolay gelsin. Soru almıyorum. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
Kan testi birazdan çıkar. Çıkan sonuca göre ilerleriz.
Tamam, tamam hocam.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun. Ya Yasu üzme kızım kendini ya. Bu çocuk bu ya. Düşe kalka hasta ola ola büyüyecek.
Doğru diyorsun.
Ben tuvalete kadar gidiyorum abi.
Tamam git sen git. Buradayım.
Merhaba, iyi akşamlar. Rutkay Bey, ben sizi iki dakika alsam çok ayıp etmiş olur muyum? Bir şey danışacaktım da size.
Hay hay. Hayatım geliyorum birazdan.
Rutkay Bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Toprak ben.
Fidan.
Tanıştığıma memnun oldum. Ne kadar güzel bir akşam değil mi? Hoş, şık. Siz sanırım Rutkay Bey'le gelmiştiniz değil mi?
Hı hı.
Nesi oluyorsunuz Rutkay Bey?
Eşim oluyor kendileri. Pardon, siz kimdiniz?
Toprak Çetin. Rutkay Sezai Hersekli.
Tanışıyor muyuz?
Hiç sanmıyorum. Ama sizin hayranınız olduğumu söyleyebilirim.
Öyle mi? Ne açıdan?
Karda yürüyüp izinizi belli etmemeniz açısından.
Ne demek oluyor beyefendi?
Dilerseniz buyurun. Böyle baş başa konuşalım. Anlatayım ne demek oluyor.
Ne münasebette, siz kimsiniz? Hayatım ben birazdan geliyorum.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Geçmiş olsun.
Yasu. Yasu.
Sonuçlar çıktı.
Nasıl hocam?
İnfluenza tahmin ettiğimiz gibi bir haftaya bulur ayaklanması. İstirahat edecek, bol su içecek, C vitamini bol meyve sebzelerden yiyecek. Yediklerine çok dikkat edeceksiniz ve odasını da sık sık havalandırın.
Tamam.
Şimdi ben bir reçete yazacağım. İlaç zaten biraz daha rahatlatır onu.
Tamam hocam.
Haftaya da getirirsiniz. Duruma göre bakarız.
Tamam, tamam hocam.
Teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Ee, ben reçete için geleyim mi?
Buyurun.
Ben gideyim geleyim. Tamam.